Herkese selam Oyun Aşkı takipçileri. Bugünkü bölümümüzde sizlerle birlikte üç boyutlu Photoshop'ta üç boyutlu yazı yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Ee, bir dakika, kayıt yapıyor mu? Yapıyor, süper. Şimdi arkadaşlar ee, hemen şuradan bir tane video ee, şuna tıklıyorum. G F X, P, arka plan. Hemen şuradan güzel bir tane arka plan bulalım. Ee, benim e, bunları falan bayağı araştırmam uzun sürdü. iki yüz bir, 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 iki yüz bir. Şunu mesela alın, tutup şuna attık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Camtasia ile çekiyorum bu videoyu. Ee, diğerlerini Bandicam'le çekiyordum. Sıkıntı falan oluyordu. Artık şu an Camtasia ile çekiyorum. Hiçbir sıkıntım olmuyor. Çok güzel. Ee, <laughs> şimdi e, böyle bir şey geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan yazıya tıklıyorum. Ee, benim yazıya tıkladığımda bir sıkıntı oluyor. Gelmiyor. Heh. Şimdi arkadaşlar şurada size üç D falan olabiliyor bazen. Şurada bir şeyler oluyor. üç D'yi seçebiliyoruz. Eğer yok olmayanlar arka, yok e, olmayanlar için, arkadaşlar için göstereceğim bunu. Şimdi e, bunu böyle burada e, bugünün ilk videosunu kanalımızda bulabilirsiniz. Onu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İnterneti hızlandırma yollarını anlattım arkadaşlar. Şimdi yüz sekiz yapıyoruz arkadaşlar. E, buradan ben bir tane şey indirmiştim. O, o nerede? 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 O nerede? Nerede? Ee, bir tane oyla mı başladı? O B X mi ne, öyle bir şeydi. O o o o nerede lan o? Abi nerede lan? Söz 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 O B X. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Ee, geleyim. Evet arkadaşlar, ee, buldum. Şimdi e, O B X bu arada bunu, e, bunları font sitelerinden indirebilirsiniz. Çok kolay bir şey. Şimdi şu resmin tam şurasından tutup mesela ne yazalım? E, biraz daha büyütelim tabii ki. K F yapalım. Tabii buna enter diyoruz. Tabii şuraya ortaya alıyoruz arkadaşlar. Şimdi K F yazılan yere şuradaki, görüyor musunuz bilmiyorum mouse'u. Şuradaki K F yazan yere iki tıklıyoruz. Şuradaki kontura basmıyoruz arkadaşlar. Şuradaki kontura basıyoruz. Şimdi kontur böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Ben bu konturun rengini değiştirmek istiyorum. Ee, bir dakika. Şimdi şuraya alalım. Şimdi ben şuradan biraz neona benzer bir renk yapmak istiyorum. Şunu seçiyorum. Tamam diyorum. Biraz şu boyutunu biraz arttıralım. Bakın şöyle yapabiliyorsunuz. O aşırı fazla oluyor. Ben Şöyle tamam. Şimdi ee, şu nasıl okunuyor? Degrade kaplama yapmak istiyorum bir de. Bir de şuna tıklıyoruz arkadaşlar degrade'den. Ben de bu kadar var. Siz daha çok yükleyebiliyorsunuz. Ee, yeni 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 ee, böyle şeyler yükleyebilirsiniz diyeyim. Şimdi şuradan renkleri ayarlayıp mesela bakın şöyle bir renk yapsak. Bakın şöyle yine bu artık rengimiz böyle arkadaşlar. Kendi renginizi oluşturuyorsunuz biraz burada. Ee, bir dakika şöyle şöyle. Tamam, ee, tamam diyoruz arkadaşlar. Ben böyle yaptım. Kafanıza göre yapabilirsiniz. Ben böyle yaptım. Şimdi ee, buradan tamam diyoruz arkadaşlar. Ve şuradaki şu işaret var ya arkadaşlar, onu seçiyoruz. Üstüne tıklıyoruz. Buraya geliyoruz. Alt, yukarı, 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 yukarı. Aa pardon, pardon, pardon. Bir dakika. Şunları kaldırmamız lazım. Bir şey yapmayı unuttuk. Bir şey, bir şey, bir şey. Bir şey yapmayı unuttuk. Ee, şimdi C T R L T diyoruz. Buraya arkadaşlar e, C T R L T dedikten sonra burada dur lan, niye olmadı bu? Bir dakika. C T R L Z. Bir dakika. C T R L T değil miydi? Bir dakika arkadaşlar. Ee, ben şunu bir halledip geliyorum. Çünkü yapamadım. Bir dakika. Bakın, ay, pardon, bakın nereden çıktı lan. Şey yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, tamam geliyorum, geldim. E, bir şey yapmayı unutmuşuz. Şurada, e, şuraya gelip şuraya saatlik metni yaklaştır. Şimdi sonra C T R L T. Bu e, gördüğünüz gibi oldu. Bir şey yapmayı unutmuşuz dedim mi? Buraya perspektif mi nasıl okunuyorsa. Bir dakika arkadaşlar, telefona bir şey geldi. Tamam neyse, önemli bir şey değilmiş. Şimdi buraya tıkladıktan sonra sağ e, şöyle üç D efekti vereceğiz. Bir dakika dur. Sağ alta dur, bir dakika dur. Dur yapamadım arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar sağ e, alta doğru yapıyoruz üç D efektini vermek için. Şimdi tekrardan şunu seçiyoruz. Sonra alt yukarı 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 yukarı. Hani şu bir dakika, e, şuradaki kalınlıklar artacak arkadaşlar. Siz ne kadar kalınlık isterseniz o kadar yapın arkadaşlar. Bakın yapıyoruz. Ama dikkat edin, boyutu da artıyor yani arkadaşlar. Onu da belirteyim. E, yapıyorum yapıyorum yapıyorum. Bakalım ne kadar. yirmi bir tane What the fuck? Heh. Evet arkadaşlar, kalınlığımız bu kadar. Şimdi dosya diyoruz. Ee, şuradan farklı kaydet.
Bilgisayarı zaten reset açacağım bundan sonra. Ee, neymiş? Bir şey yapalım, videoyu ee, Photoshop ee, şöyle ben böyle yazıyorum. Ee, üç D yapma. Tamam. Şimdi şuradan P N G kaydedin. Çünkü arkadaşlar boyutu biraz küçük olmalı. Zaten burada altı, altı nokta doksan beş, e, şey zaten. En küçük ve hız, e, yavaş diyoruz. En, e, şimdi tamam diyoruz. Şurada kaydetme, e, kaydetmesi ne lan? Kayde, kaydedilmesini bekliyoruz. yüzde on. Kaydedildi. Şimdi aşağı yine aşağı, e, aş Allah'ım bana ne oldu bugün? İki tane video çekince tabii çok normal yani. Bugün üç tane video depoladım yani. Ee, şuradan tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın, e, arka planı değiştirebilirsiniz. Şuradaki kalınlıklar değişti. Hatta biraz daha gösterelim. Şimdi alt yukarı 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 yukarı. Bekleyelim. Biraz daha arttı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. E, bu yöntemimiz de bu kadardı arkadaşlar. Photoshop'ta üç D, e, şeyini vermek bu kadar basitti. Hani bunları ne kadar arttırırsanız şu boyutta size o kadar giriyor. Ee, <laughs> öyle diyeyim ben size. Şimdi boyutuna bakalım. Ee, ne kadarmış. P N G yaptığınız için bu kadar arkadaşlar. Normalde şey olarak kaydetseydiniz şunu, J P G vesaire yaptığınız, yapsaydınız bir otuz veya bir nokta yetmiş yedi megabayt olacaktı. Ee, öyle arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağı, aşağılarda like butonu diye bir şey var. Ona basarsanız beni çok mutlu edebilirsiniz. Son zamanlarda like'larımız ve yorumlarımız arttı. Haydi böyle devam. Hoşça kalın.